Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Evet, başlıyoruz.
<laughs> Kadın öldürmek mi?
Şu anki planlarım arasında yok ama duruma göre esnek olabilirim.
Hayır mı yani?
Ağzımdan hayır lafı çıktı mı? Şimdi kolyeye gelelim. Dalmaçyalardan biri kolyeyi yuttu. Hangisi olduğunu bilmiyorum, o yüzden hepsini kaçıracağız.
Dur biraz yavaş git, ne yapacağız?
Canım, her lafımı tekrar edeceksen bu işi yürütemeyiz.
Niye böyle davranıyorsun?
Kolye ağzından girdi, değil mi? Nereden çıkacağı belli yani. Sindirim sistemi.
Kahvaltım ne olacak benim? Hani şu yere döktüm.
Planın gerisi ne ve nereye gidiyorsun?
Bu kadarını bilmeniz yeterli.
İyi de biz böyle çalışamayız ki.
Çok kabaydı.
İşin içinde annesi olunca demek üstüne gitmeliyim. Yardım edelim.
Bu iş hiç hoşuma gitmedi dostum. Kahvaltımı da yere döktü.
Biliyorum biliyorum gidip şu köpekleri alalım.